Efendim bugün yirmi altı Kasım iki bin yirmi üç günlerden pazar, saatim on üçü kırk bir dakika geçerken Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? Yalova ili Çınarcık ilçesi sahilden bildiriyorum. Denizin karayla birleştiği, hatta karayı bastığı, karadan da yukarı çıktığı, zemin katları basıp birinci kata dalgaların ulaştığı bir yirmi altı Kasım iki bin yirmi üç günü pazar günü tarihinde ilk defa Çınarcık'ta gördüğüm, hatta pek çok insan ilk defa gördüğü bir e, deniz baskını var. Denizin karayla birleşip ka-, e, karayı tamamen bastığı, sular altında bıraktığı, deniz suyu altında bıraktığı, bakın o boyutlara ulaştığı bir durum şu anda söz konusu. Dalgalar çok yüksek. Burada denize girsen denize girersin, girişin var. Bak bak ama çıkışın olmaz gibi düşünüyorum. Çünkü ilk defa denizin bu kadar yükseldiğini, dalgaların bu kadar yükseldiğini, zarara ziyana sebep olduğu ilk defa bir Çınarcık zamanını yaşıyorum. yirmi altı Kasım iki bin yirmi üçte görüşmek üzere.